Ben senin en çok beni etkileyen sesini sevdim. Önce aşka çağıran, sonra derin bir sevgiyle sevdiren. Bana çoğu zaman deli, çoğu zaman arkadaş, çoğu zaman da sevgili. Ama en güzeli, o kocaman mangal gibi yüreğinde olmak. Ben senin en çok bir güneş sıcaklığı gibi ellerini sevdim. En güzeli de sımsıcak kollarında yeni bir güne uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Derin, ela bakan. Bütün güzellikler olsa hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değildi. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Beni mutlu eden, içimde umut çiçekleri açtıran. Beni benden alan o gülüşün var ya, o gülüşün. Sevdik bir kere arkadaş, sevdik işte. Kaçışı yok.